Merhaba sevgili ikizler. Bugün 5 Eylül Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün Başak Burcu'nda yeni bir ay doğuyor. Başak yeni ayı ile birlikte eviniz, yaşadığınız yer, ofisiniz veya ailenizle ilgili bazı konularda yeni girişimlerde bulunabilirsiniz. Bu yeni bir ev alımı, satımı, kiralama, taşınma da olabilir. Veya eviniz içerisinde yeni düzenlemeler, tamirat, onarım veya dekorasyon çalışmaları yapmak da gündeme gelebilir. Bugün yine evinizi ilgilendiren özellikle maddi konular üzerinde detaylı düşünmek isteyeceksiniz. Bazı şartlar oldukça karmaşık görünebilir şu an size ama dikkatinizi yoğunlaştırırsanız bunların içinden en kısa şekilde nasıl çözüm yolu bulacağınızı da bulacaksınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 5 Eylül Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün Başak Burcu'nda ilerleyen ay öğlen 14.37'de Başak Burcu'nun 13 derecesinde Güneş'le birleşecek ve yeni ay doğacak. Toprak grubu ve değişken enerjiler taşıyan bu yeni ay özellikle eğitim, hizmet, iş, çalışma, üretim, sağlık, şifa, beslenme ile ilgili kavramlarda yeni başlangıçları temsil ediyor. Başak ve Balık burçları hayatlarında yeni girişimlerde bulunabilirler. Bazı değişimlerle karşılaşabilirler. Bunun yanı sıra Oğlak, İkizler ve Yay burçları da bu yeni aydan en fazla etki alacak burçlar olacaklar. Jüpiter'in bulunduğu pozisyon ve yeni ayı destekleyen açısı şanslı ve verimli enerjileri arttırıyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.